Bir gün bir sahabe çölde bir karınca görüyor. Karıncaya diyor ki ey karınca burada ne? Ama bir dur bir şey anlatıyoruz ya. Dur lan. Şimdi. Karıncaya diyor ki ey karınca ne yapıyorsun? O da diyor ki karınca tabi bak karınca yani. En en tahabbü. Yani ne diyor? Eceli gelen Furkan Mert'in götüne panik atarmış. Hadi başlayalım. Atlayayım mı?
Tamam, oğlum şey hikaye anlat hikayeyi.
He.
Evet.
Sorry.
Hı hı.
After a white party and a blackout, you and your friends wake up in caves.
Evet.
All you know is that the best thing to do is escaping.
Bunu bir de izleyicilere çevirebilir misin?
Yani ne diyor? And and ha dur hadi. Yani şey diyor bu partiden sonra işte böyle karanlık bir çıkışımız olmuş. Yani Antalya bir gelişme oldu ve çıkışımız oldu. Ee, diyor ki arkadaşlarla arkadaşlarının namına arkadaşlarına bir uyanın diyor kafestesin.
Arkadaşlarla mağarada uyanıyoruz.
Yapabileceğin en doğru şey kaçmak diyor.
Yani.
Hadi bakalım.
Bismillah.
Ya, çok güzel kaçtık. Nasıl?
Öldük kazandık.
Burayı kestik.
Aha şifre lan.
Selamünaleyküm. Şimdi dört tane şifre, şifreleri deneyeceğiz.
Bende şifre var. He.
on sekiz yirmi dokuz ben şunu deneyeyim.
otuz beş yetmiş altı.
Ama ben
Değil. kırk yetmiş sekiz.
ne yaptım lan ben? Yine welcome to hell, you will not survive.
Benim kapıyı da açsanıza bir iki üç dört mü lan cidden? Harbiden bir iki üç dört mü sen hemen. Neyse.
Cehenneme hoş geldin. Hayatta kalamayacaksın diye.
Bismillah. Aa pompalı verdi lan.
Aa, shotgun verdi oğlum. Mert!
Heh.
Bir şey geçti. Lan avradım olsun sağa bir şey geçti.
Ne oldu lan? Gel gel ilk odaya gel. You are not alone. Tamam.
Bir dakika, bu yapboz parçaları işimize yarayacak mı şekiller?
Zırh aldım ben.
Anlarım ne?
Furkan burası boş. Karşı taraf. Şunları ben bir alayım da. Furkan. Heh, gel gel. Burada bir tane kit var. Bunu al çalarız ha. Ne var orada? O kit kit. Onu da al.
Bu ne bu bir?
Kit. Kitleri dışarı alalım. Okuturuz.
Çocuklar falan var.
Ananı
O ne oğlum ya?
altıma sıçtım ya. <laughs>
Biz sağlam V S atacağız galiba.
Vallahi hiçbir fikrim yok. Zırh veriyor şu an yani. Bilmiyorum. Kırılsana. Ha.
Lan mermi. Oğlum kaç tane mermi var da sıkıyorsun?
Altı mer bu kapıyı sen he, kapat kapat.
Dedin ya buradan bir şey geçti diye.
Var alamıyoruz. Bu tarafa gidelim ilk önce. Orada kapı açıldığına göre. Ölüm diyor. Lan!
Adam doğru diyor.
Time is ticking. Tamam gel bu geç. Burası boş çıktı. Bak buraya anahtar bulacağız. Onu da bu taraftan. Ha orası da var lan. Gel girek.
Lan dur beni ittirme, beni ittirme.
Çık ben giderim ya. <gasps> Ananı var ya.
Kanka çok çok bağırdım. Ben biraz sesi kısacağım. Orayı açma ya. Oradan yemin ederim bir şey gitti oraya ya.
Sıçacağım ya. Burada jumpscare çıkacak. Korkmayacağız. Korkma. Let the game begin. Ya oğlum boş yapıyor ya. Şu notun orada bir şey çıkacak.
Hadi oyun baş.
Korkma.
Ee,
Ha. Ne oldu oğlum?
ne yapacağız?
Geri döneceğiz.
Değil mi? Niye?
Biz bir yerde bir tane anahtar kaçırdık.
Mert.
Acaba şunu yine ittirince falan bir şey mi gelecek lan?
Mert.
Ha.
Mert.
Ha. Neresiydi lan?
E, benim şapkan gitti. Ha, buradaymış.
Nasıl gitti lan? Bismillah. Buraya gel.
Şurada bir paket tavuk diye bağırıyor.
Burası boş. Neredesin sen?
Yani buradayım buradayım. Sen gitme, arkanı koruyorum.
<laughs> Ya oğlum gel gel. Tuvalet. Trust no one. They will better. O ne lan? O ne demek lan? İlk defa gördüm o kelimeyi.
Gitti.
Gel gel. Bu ölüyoruz mu lan? Ananı lan öl
Oğlum ya <laughs> ne yapıyorsun? Korktum ya.
ölüyormuşuz oğlum demiyorsun ki.
Kimseye güvenme, Devil sana ihanet edecekler diyor.
<laughs> He. Ne oluyor lan? Furkan neredesin? Gel.
Buradayım burada.
Ya burası kilitli, buraya ne yazıyor burada? Some rooms should not treat alone. Ha. Tamam. Olur. Gel Furkan peşimden gel.
Bazı odalara yalnız girmemelisin diyor.
Gel. Aynen aynen gel. Ne? O ne lan?
Okey diyor. But some are best. Bazı yalnız girmek en doğrusu. Ne oluyor?
Buraya gir, buraya gir, buraya gir. Abi biz iç içe nasıl gireceğiz ki? Furkan. Geçmiş olsun. Gel gel sıkış sıkış.
Enayi gibi neden inandık ki biz ona hemen?
Buradaki kapı açıldı.
Ses ne ya?
Ne oluyor lan? Nasıl bir kapı? Oo. Bu Hogwarts değil mi oğlum burası lan? Dur. İlk önce diğer tarafa bakak bir. Ya oğlum. Hey hey.
Ya bu nasıl bir ses ya? Nereden bulmuşlar bu?
You are not my...
Şunları tıklamadan haber ver, korkuyorum.
You are my pets. Bak işte ya. Ayıp değil mi lan? What? Bunu indiremiyoruz mu bunu?
Burada yine kömür olmuş bir abimiz var. Su pompası diyor. Ve malzeme gitti. Lan oğlum.
Burası böyle değil. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Furkan, kapı açılıyor. Ben tek giriyorum buraya, dur. Ölmeyelim yine. Pompalı var.
Ne var? Siz e, ön yargı mıydı acaba? İnsanlar benim deli olduğumu düşünüyor. Senin ön yargını kırmaya istiyorum bunu öyle bir şey.
Burası niye kilitli lan? Oo, burası bayağı bir gidiyor lan. Dur şuraya bir bakalım.
Orası açılmıyor ki.
Burası açılmıyormuş. Tamam, devam edelim.
Aynen.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Ben gireyim o zaman, anahtar var. Hop, bir jumpscare yokmuş. Okey.
Şurada cam çıkacak olan hiçbirinde çıkmadı.
Kapıyı sen mi kapattın? Bu üstümüze mi atlayacak? You will die.
Ne yapıyor?
Burn in hell. Bu ne oğlum, bu ne ya? Ha.
Sende anahtar var ya mal.
Anahtar var da anahtar otomatik açılıyor. Arka tarafta bir yeri açacağız. Şu alt olabilir diye düşünüyorum. Evet, burasıymış. Burada bir şey açtık. Sonra bu jeneratör açıldı. Jeneratörden de o şeyi açacağız. Suyu.
Ya burası açıldı, burası açıldı.
Ha, orayı suyu açmayacakmışız. Bu ne? Burada bir şey yok. End near. End is near. Oğlum deme öyle.
Son yer.
Deme öyle. Lan.
Abi ayıp. Burası açıldı.
Hani ya? Aç bakayım ne oluyor. Bismillah. Buradan aşağı gidiyor lan. Aa, içeride insanlar var.
Abi ne yapıyorsunuz burada? You are not alone yalnız.
Pistol mermisi buldum. Bu merdivenden in bakayım bir.
Ya burada bir şey var.
<laughs> Eyvallah. Bismillah. Lan suyu. Furkan su yükseliyor Furkan. Furkan beni al.
Furkan aç şurayı. Lan. Boğuluyorum. Burası açık mı? Burası açık değil. Ne yapacağım?
Esselam.
Bu neymiş lan?
Ben pistol buldum ha.
Ben de buldum. Ne olacak lan? Buna... Ben bir tane parça buldum. Bu büyük ihtimal işe yarıyor. Ananı.
Ananı avradım. Ah. Oğlum.
Ananı.
Lan neredesin? E hayır açlar diyor.
Oh kalbim ah.
Yapabilirsin.
Altıma sıçtım ya. Neyse. Furkan burası da açıldı. Ha burada şey şalteri açacağız herhalde. Açmıyor muyuz? Neyle?
Bu parça buraya mı geliyor?
Furkan o parçayı buraya getirsene. Aynen. Biliyorum aga, ben bu oyunu biliyorum ya. Orası mı açılacak?
Ne?
Evet. Burası demin kilitliydi.
Oğlum bu ne kadar büyük yapmışlar öyle. I see you don't Ya benden da
I see you don't see me die. Oğlum caz yapmayın lan burada.
geçmeyecek
Oha lan. Mağaraya geldik. Tünele tünele. Ananı.
oğlum.
Tamam abi, ikinci de tutmuyor biliyor musun?
Allah'ımıza küfür Arap yapmak değil, yok değil.
Anahtar. Dönüyoruz yere.
Ne, ne, nasıl onu sen onu sen söylesene.
Ha şey. Tamam tamam. Bulduk bulduk. Bir tane açılmayan ikili kapı vardı ya, orayı açacağız. Peki güzel bir soru daha. İkili kapı neredeydi?
Beş beş.
Buranın arkasının...
Anın. <laughs> Cidden mi?
Ananın...
Ee, silahlar gitti.
Olsun. En kötü yumruk... Yumruk... Lan oğlum ne fırlıyorsun öyle?
Oğlum.
Aban... Ne lan? Bu ne lan?
Adam yok ben. Adam ne anlamıydı? Onu da bilmiyorum. Bana da sor. Yok ya.
Lan. Eşyalar vardı, kan oldu. Geri dön. Bu taraf nereye gidiyor?
Burası ne? You must escape. Aga biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
Eyvallah onu söyledi diyor.
Lan bu ne oğlum elime?
Bu abi ne bu? Anasını satayım. MİT ajanı mı bu?
Abi şişle, ağır şişlemişler bunu ya. Tam burada bir şey yok.
Ya çıldıracağım.
Furkan gelsene. Burada buradan jumpscare çıkacak.
Bence o kapanacak gibi. Aç bir.
Tavan kapanmıyor. Aa dışarı çıktık lan, gel gel.
Bakalım abi bir şey yok.
Ne oldu?
Ee?
Thanks for playing. Tamam, bit, bu, bu bitti mi şimdi?
Ben siyah ekranda kaldım. O kadar mıydı?
Buydu. Neyse bu videodan da bu kadar. Yeter, adam olana çok bile.